Yağlı saçlar birçok kişinin karşılaştığı can sıkıcı bir durumdur. Saçlar hemen yağlandığında bakımsız ve sağlıksız görünebilir. Bu durum özgüven eksikliğine bile yol açabilir. Neyse ki yağlı saçlarla mücadele etmek için etkili çözümler mevcuttur. Bu yazıda yağlı saç problemini derinlemesine ele alacağız. Nedenlerini inceleyecek ve pratik çözüm önerileri sunacağız. Unutmayın, her saç tipi farklıdır. Size en uygun çözümü bulmak için farklı yöntemleri denemekten çekinmeyin. Herkesin sağlıklı ve parlak saçlara kavuşma hakkı var. Saç derisinde doğal olarak yağ bezleri bulunur. Bu bezler saçları nemlendirmek için sebum üretir. Ancak bazı durumlarda aşırı sebum üretimi saçların yağlı görünmesine neden olabilir. Peki, bu aşırı yağlanmanın nedenleri nelerdir? Hormonal değişiklikler, stres, sağlıksız beslenme ve genetik faktörler yağlanmayı tetikleyebilir. Ayrıca yanlış saç bakımı ürünleri kullanmak da sorunu daha da kötüleştirebilir. Saç tipinizi ve yağlanma nedeninizi belirlemek doğru çözümü bulmak için çok önemlidir. Yağlı saçlarla mücadelede evde uygulayabileceğiniz birçok doğal yöntem bulunmaktadır. Limon suyu, saç derisindeki fazla yağı dengelemeye yardımcı olur. Birkaç limonun suyunu sıkın ve saç derinize masaj yaparak uygulayın. Elma sirkesi de saç derisinin pH dengesini düzenler ve yağlanmayı kontrol altına alır. Bir miktar elma sirkesini suyla karıştırın ve saçınızı duruladıktan sonra uygulayın. Doğal içerikli şampuanlar kullanmak da önemlidir. Kimyasal içerikli ürünler saç derisini tahriş ederek daha fazla yağ üretimine neden olabilir. Section dört. Doğru ürünleri seçmek. Saç bakım ürünlerini seçerken dikkatli olmak önemlidir. Yağlı saçlar için özel olarak formüle edilmiş şampuan ve saç kremleri tercih edin. Ürünlerin içeriğini kontrol edin ve paraben, silikon gibi kimyasallardan kaçının. Saçınızı her gün yıkamak yerine gün aşırı yıkamayı deneyin. Sık yıkama saç derisini doğal yağlarından arındırarak daha fazla yağ üretimine yol açabilir. Saç kremini sadece saç uçlarına uygulayın ve saç derinize temas ettirmemeye özen gösterin. Section beş. Sağlıklı saçlar için beslenme. Sağlıklı ve dengeli beslenmek saç sağlığı için oldukça önemlidir. Omega üç yağ asitleri açısından zengin besinler tüketmek, saç derisinin nem dengesini korumaya yardımcı olur. Çinko, saç büyümesi ve onarımı için gereklidir. Kabak çekirdeği, ıspanak gibi çinko açısından zengin besinleri diyetinize ekleyin. Bol su içmek de vücudun toksinlerden arınmasını ve saç derisinin sağlıklı kalmasını sağlar. Unutmayın, sağlıklı saçlar içeriden başlar.